Merhaba değerli arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere üslü ifadelerden bahsedeceğim. altıncı sınıfın ilk konularından beşinci sınıftan hafif bir temelimiz var. Unuttuysak bile hiç önemli değil. Ben zaten size hepsini hatırlatacağım. Ayrıca yedinci sınıf, sekizinci sınıf, hatta lise hayatımız için, üniversite hayatımız için çok önemli bir kazanım konu. O açıdan bunu böyle tane tane temelleriyle şimdi inceleyelim. Bu arada videonun açıklama kısmında P D F'i var. İndirip çıktı alıp siz de yazarak çalışın diyorum ve artık derse başlıyoruz. Bize öncelikle kazanımda ne söylenmiş, bizden ne isteniliyor buna bakalım. Yani biz ne yapacağız arkadaşlar? Bizim ne yapmamız gerekiyor? Diyor ki bize bir doğal sayının kendisiyle tekrarlı çarpımını üslü ifade olarak yazacağız. Bakın böyle tekrarlı çarpım var. Biz bunu üslü ifade olarak yazacağız. Aslında üslü ifade bu tekrarlı çarpımları yazmanın kolay yoludur. Ve değerlerini hesaplayacağız. Mesela bu ifadenin üslü ifade olarak yazılışı, yani bu çarpımın üslü ifade olarak yazılışını bulduktan sonra bir de değerini hesaplayacağız. Bir de taban ne, kuvvet ne, bunları da açıklayacağız şimdi. Bakalım iki çarpı iki çarpı iki. Bu arada biz artık bu çarpı yerine noktayı kullanacağız arkadaşlar. Aynı anlama geliyor. Bunu da söyleyeyim. Şimdi burada üç tane iki yan yana yazılmış mı? Yazılmış. üç tane iki yan yana yazıldığında biz bunu şöyle yazabiliriz. iki üzeri üç şeklinde yazabiliriz. Neden? Bakın aşağıdaki sayı ne? iki. O zaman bakın aşağıdaki sayıda bir değişiklik yok. ikiyi aynen yazdım. Sonra kuvvetimiz neden üç oldu? Sen burada kaç tane ikiyi yan yana yazdın? üç tane. Kaç tane ikiyi yan yana yazıyorsan kuvvetini o belirler. Bakın buradaki üçe biz ne diyormuşuz? Kuvvet, aynı zamanda üs diyoruz. Bak bunun bir adı kuvvet, diğer bir adı üs. Her ikisi de kullanılabilir. Şuradaki ikiye de taban diyoruz. Tamam. Taban şuradaki sayımız. Kuvvet oradaki sayımızın kaç kere yan yana yazıldığını gösteriyor. Peki değer dediğimiz şey ne? Bu çarpımın sonucu aslında. Bu üslü ifadenin değeri aslında. Peki o değeri bulalım. Onu da farklı bir renkte yapalım. iki üzeri üç dediğimizde arkadaşlar asla altı değil. Yani tabanla kuvveti asla çarpmıyoruz. Zaten baksanıza şu çarpıma bakalım. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. Yani iki üzeri üç dediğimiz şey sekize eşit. O zaman değerimiz de ne olmuş oluyor? sekiz olmuş oluyor. Aman diyeyim arkadaşlar. iki üzeri üç dediğimizde asla direkt değeri söylemeyin. Böyle ben bunun da üç tane ikiyi yan yana yazacağım ve çarpacağım. Yani iki üzeri üçü gördüğünüzde hemen otomatikman bakın iki üzeri üçü gördüğünüzde üç tane ikiyi yan yana şöyle yazın ve çarpın. Ondan sonra değerini söyleyin. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz diye böyle değerini söylerseniz hiçbir karışıklık olmamış olur. Orada bir karmaşa olmasın. Bunu okurken ikinin üçüncü kuvveti diyebilirsiniz. iki üssü üç diyebilirsiniz.
ikinin kübü de diyebilirsiniz arkadaşlar. Hani üç boyutlu olmasından dolayı diye düşünebilirsiniz aslında. Burada dört tane üç yan yana yazıldığı için ne dememiz gerekiyor? üç üzeri dört dememiz gerekiyor. Çünkü bakın taban zaten üç. E, kuvvetimiz de dört tane üç yan yana yazıldığı için üç üzeri dört. Burada tekrar taban şu kuvvet şu yazmama gerek yok. Okurken de üç üzeri dört, üç üstü dört, üçün dördüncü kuvveti diye okuyabilirsiniz. Değerine geldiğimizde arkadaşlar bakın şu çarpımı yapmalıyız. üç kere üç dokuz. İsterseniz sıralı gidin. İsterseniz bak burada da üç kere üç dokuz ya. Sonra da dokuz kere dokuzdan bunun değeri seksen birdir diyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da bakın tek tek de çarpabilirsiniz. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı üç seksen bir diye arkadaşlar çarpacaksınız. Zihinden yapmanız önemli değil. Alt alta da çarpabilirsiniz. Bir de şunları görürseniz iyi olur. üç kere üç dokuz, üç kere üç dokuz. O zaman dokuz kere dokuzdan seksen bir olacak bunun değeri diyebiliriz. üç üzeri dördü gördüğümüzde de şöyle yazabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani sizin kuvvetiniz kaçsa tabandaki sayıyı o kadar yan yana yazacaksınız ve çarpma işlemi yapacaksınız anlamına geliyor. Ve hadi bakalım bunları pratiğe dökelim. beş üzeri dört denilmiş arkadaşlar. Şimdi bak üslü ifade verilmiş. Hemen ben bunu çarpacağım. beş çarpı beş çarpı beş çarpı beş. Yani dört tane beşi yan yana yazacağım ve çarpacağım arkadaşlar. Şimdi beş kere beş yirmi beş. Tamam, burada sorun yok. yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş. Bak onu böyle alt alta çarpabilirsiniz. yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş. Yani şurayı yirmi beş buldun ya. O yirmi beşi beş ile çarptığında yüz yirmi beş. O yüz yirmi beşi de beş ile çarptığında altı yüz yirmi beş yapacak. Onu da böyle arkadaşlar alt alta yine çarpacağız. beş kere beş yirmi beş, elde iki var. beş kere iki on, iki elde olduğu için on ikinin ikisi elde var. bir, beş kere bir beş, bir elde olduğu için altı yüz yirmi beş. Yani bu beş üzeri dördün değeri ne olması gerekiyormuş? altı yüz yirmi beş olması gerekiyormuş. Yani burada beş kere dört yirmi falan asla yok. Çünkü üst ifadenin anlamı arkadaşlar şu tabandaki sayıyı bak üst kuvvet kaç ise o kadar yan yana yazacaksın ve çarpacaksın demek. Bir kere o tanımı iyi anlamamız gerekiyor. on üç üzeri iki. on üç üzeri iki dediğimiz şey de on üçü iki kere yan yana yazıyorsun. Bak şöyle iki defa yaz. Tamam mı? on üç çarpı on üç yüz altmış dokuz. O zaman bunu da böyle yüz altmış dokuz olarak değerini bulmuş olduk arkadaşlar. Burada yine alt alta çarpma yapabilirsiniz. bir üzeri bir. Bak burada bir keşfetimiz var, tamam mı? bir üzeri bir, bir üzeri yedi, bir üzeri yüz. Ya şimdi bir üzeri bir dediğinde bir tane biri yazdın bıraktın. Değerine bir. bir üzeri yedi dediğinde yedi tane biri böyle yan yana yazdın. Tamam mı? Yazmana gerek yok. Normalde ben gör diye yazıyorum. Bak iki, dört, altı, yedi. bir kere bir, bir, bir kere bir, bir, bir kere bir, bir. Yani hep bir olduğu için bunun değeri de ne olacak arkadaşlar? bir olacak. O zaman sen burada yüz tane, bakın böyle burada yüz tane, bak şöyle hop yüz tane biri yan yana yazdın.
E yazsan da bir kere bir, bir, bir kere bir, bir olduğu için yani bir üzeri yüz de yine ne olacaktır arkadaşlar? bir olacaktır diyoruz. O zaman keşfetimizin açıklamasını yapalım. Bir sayısının, bir sayısının bütün kuvvetleri birdir arkadaşlar. Bir sayısının bakın, tamam mı? Bütün kuvvetleri bire eşittir diyoruz. Bu kadar. Bakın hiç ezberlemeden aslında nereden çıkarıldığını gördüğünüzde asla ve asla arkadaşlar şuradan bak eşittir de görün. Unutmamış olacaksınız diyorum. Ve ne yapıyorum? Hemen bir diğer keşfet sayfamıza geliyoruz. sekiz üzeri bir, on yedi üzeri bir. Aslında işte burada şimdi kuvvet bir olduğu için bir tane sekiz yazıyorsun, bırakıyorsun. Yani sekiz bir sayının birinci kuvveti kendisine eşit olduğunu gözlemliyoruz aslında. on yedi üzeri bir. on yediyi bir kere yazıyorsun, bırakıyorsun. Yani o zaman tüm doğal sayıların birinci kuvveti kendisidir diyebiliriz arkadaşlar. Birinci kuvveti kendisidir ya da kendisine eşittir diyebilirsiniz. Yine oradan kafamı çekeyim şöyle sizlere göstermiş olayım. Bir diğer keşfetimize geldik. Çok güzel bir keşfet daha arkadaşlar. on üzeri bir bak şimdi. on demek. Bir tane onu yazdın. on üzeri iki demek. on çarpı on. iki tane onu yazdın, çarptın. on çarpı on ne yapıyor? yüz yapıyor. Bak bunun değerini böyle buldun. on üzeri üç dediğinde üç tane onu yan yana yazdın. Hop ve neyi elde ettin? on kere on yüzdü. yüz çarpı on bin oldu. Bak örüntüyü görüyor musun? on, yüz, bin. Hep birer birer böyle artarak geliyor değil mi sıfırlar? Dikkat edin, on üzeri dörde geldim. dört tane onu yan yana yazdım ve çarptım. Ne oldu o zaman? on bin oldu arkadaşlar. on üzeri beşe geldiğimde de beş tane onu yan yana yazacağım ve çarpmayacağım arkadaşlar. Artık ben şunu anladım. Demek ki burada kuvvet kaç ise birin yanında o kadar sıfır var. Öyle değil mi arkadaşlar? Bak on üzeri birde birin yanında bir tane sıfır var. on üzeri ikide iki tane sıfır var. on üzeri üçte üç tane sıfır var. on üzeri dörtte dört tane sıfır var. O zaman on üzeri beşte beş tane birin yanında sıfır olacak diyorum. Bakın beş tane sıfır olacak şekilde yazdığımda neyi elde ediyorum? yüz bin elde ediyorum. O zaman on üzeri altı dediğimizde de birin yanında altı tane sıfır olur. bir milyonu elde ederiz diyebiliriz arkadaşlar. Ve üslü ifadeleri karşılaştıracağız şimdi. bir. Tabanlar eşitse ne olur arkadaşlar? Bakın şimdi on üç üzeri beş, on üç üzeri yedi. Bunların değerini bulmanıza gerek yok. Neden? Çünkü tabanlar bakın aynı. on üç üzeri beş ile on üç üzeri yediyi karşılaştırırken on üç üzeri beş, on üç üzeri yediden küçüktür arkadaşlar. Çünkü bak burada beş tane on üçü yan yana yazıp çarptığınızı düşünün. Burada da yedi tane on üçü yan yana yazıp çarptığınızı düşünün. Gerçekten çok da büyük değerler çıkar. O yüzden burada hemen biz şunu diyoruz. Tabanlar aynıysa kuvveti küçük olan küçük, kuvveti büyük olan büyüktür. Kuvvetler eşit. on dokuz üzeri iki, on yedi üzeri iki. Ya şimdi on dokuz ile on dokuzu çarpıyorsun burada. Burada on yedi ile on yediyi çarpıyorsun. E tabii ki on dokuz ile on dokuzu çarptığında büyük olacaktır. Yani o zaman on dokuz üzeri iki, on yedi üzeri ikiden büyük olacak diye böyle yorum yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Eşitlik yok. Yani tabanlar aynı değil, üstler aynı değil. O zaman ne yapacağız hocam? O zaman da arkadaşlar şunu yapacaksınız. Değerini bulacaksınız. üç üzeri dört dediği şey. Bak şimdi üç üzeri dört.
dört tane üçü yan yana yazıyorum ve çarpıyorum. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı üç seksen bir. Yani üç üzeri dört seksen bir. dört üzeri üçe geldiğimde bak dördü üç kere yan yana yazıyorum. Çünkü kuvvet kaç ise tabandaki sayıyı o kadar yan yana yazıyorum arkadaşlar. dört kere dört on altı, on altı çarpı dört altmış dört. Burada benim zihinden yaptığım işlemleri arkadaşlar eğer direkt yapamazsanız hiç sakın üzülmeyin. Alt alta çarpın. Yani dört kere dört hocam on altı. Tamam, bunu buldum. Bunda sorun yok. Ama on altı ile de dördü çarpacağım. Bunu alt alta çarpmak istiyorum. Çarpabilirsin yani. Hiç sorun yok yani. Tamam. O zaman seksen bir altmış dörtten büyük olduğu için üç üzeri dört, dört üzeri üçten büyüktür diyoruz. Bu şekilde değer bularak da arkadaşlar karşılaştırma yapmamız gerekebilir. Görünüşe aldanma dedik. Neden? Bak tabanlar farklı, üstler farklı ama değerlerini bulmaya çalıştığımızda bak şimdi iki üzeri altı dediğin şey altı tane ikiyi yan yana yazarsın ve çarparsın. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı iki otuz iki, otuz iki çarpı iki altmış dört yapıyor. Allah Allah, iki üzeri altı altmış dört. sekiz üzeri ikiye geldiğimde bak şimdi iki tane sekizi yan yana yazıyorum, çarpıyorum. sekiz kere sekiz altmış dört. Yani aslında ikisi de birbirine eşit çıktı. Yani böyle tabanlar farklı, üstler farklı olup da değerleri birbirine eşit çıkabilir arkadaşlar. Burada şu çarpmaları yaparken dediğim gibi böyle tane tane iki kere iki dört, sonra işte dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı iki otuz iki, otuz iki çarpı iki altmış dört diye böyle tane tane yapmanız önemli arkadaşlar. Ve nereye geldik? Evet. Dananın kuyruğunun koptuğu yer diyorlar ya. Hakikaten aslında öyle. Çok yönlü sorumuza geldik. Çok yönlü soru ne demek? Çok yönlü soru demek bundan sonraki öğrenim hayatınızda sürekli göreceğiniz böyle zorlayıcı denilen okuduğunu anlama, işte yorumlama, sonuç çıkarma, problem çözme, analiz yapma, eleştirel düşünme, bilimsel süreç ve benzeri becerilerini ölçecek nitelikte e, sorulara biz çok yönlü sorular diyoruz arkadaşlar. Ve dikkat edin, soruda size bilgileri veriyoruz. Her zaman bilgi verilecek diye de bir şey yok. Bilgiler verilir. Bilgiyi yani artık ezberlemek falan gerekmiyor arkadaşlar. Önemli olan o bilgiyi kullanabilmek. Mesela A ve B, A, B ve N birer doğal sayı olmak üzere A üzeri N ifadesi üst ifade denir. Tamam. Biz zaten bunu dersin başından beri açıklıyoruz. A üzeri N üst ifadesi N tane A sayısının yan yana tekrarlı çarpımıdır. Yani A üzeri N dediğinizde böyle N tane A'yı yan yana çarparsın. Yani bizim dediğimiz şey e, kuvvet kaç ise tabandaki sayıyı o kadar yan yana yazıyorsunuz ve çarpıyorsunuz arkadaşlar. A üzeri N eşittir B üst ifadesinde A'ya taban, N'ye kuvvet veya üst, B'ye de üst ifadenin değeri denir. Tamam, bak hep açıkladığımız şeyleri burada söylüyor bize. A üzeri N ifadesi A üssü N veya A'nın n'inci kuvveti şeklinde okunur. Şimdi gelelim devamına. Satış fiyatı maliyet fiyatından fazlaysa kar edilir. Bak burada yine bir bilgi veriyor bize. Bir firmanın dört farklı ürünün Birer adetini alış ve satış fiyatları tabloda verilmiştir diyor. Ben şuradan hemen tablodan kafamı çekeyim arkadaşlar, net olarak görün. Verilmiştir tabloda diyor alış ve satış fiyatları. Bu firma kaç ürün türünde kar etmiştir deniliyor. Şimdi değerli arkadaşlar, burada kar edebilmeniz için satış fiyatı maliyet fiyatından fazla olması gerekiyor. Peki üç üzeri yedi, dört üzeri yedi dediğimizde bakın kuvvetler aynı. O zaman tabanı bakın burada üç, burada dört. Yani alış fiyatınız satış fiyatınızdan az. Yani burada kar etmişsinizdir. üç üzeri yedi, dört üzeri yediden arkadaşlar küçüktür. Yani A'da kar edilmiştir. Yani üç üzeri yedinin değeri dört üzeri yedinin değerinden küçüktür. Hesaplamanıza gerek yok. Çünkü kuvvetler aynı olduğu için tabanı küçük olan küçük, tabanı büyük olan büyük olacaktır. E o zaman burada kar var. Tamam. beş üzeri dört, beş üzeri üç. Bak şimdi tabanlar aynı. Ama beş üzeri dört, beş üzeri üç. Bak burada kuvvet fazla. Burada kuvvet küçük. O zaman burada alış fiyatı daha fazla, satış fiyatı daha az. Yani zarar etmiştir arkadaşlar. O zaman burada zarar var. Eksi koyalım. üç üzeri dört, dört üzeri üç dediğinde bak burada direkt karşılaştırma yapamayacağımız için ne yapıyoruz? üç üzeri dördün değerini buluyoruz. üç üzeri dört dediğimizde de bak hep böyle dersin başından beri yazdığımız için artık direkt aklımıza gelebilir. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı üç seksen bire eşit. dört üzeri üç dediğimiz şeyde de dört üzeri üç, dört çarpı dört çarpı dört. Yani dördü üç kere yan yana yazıyorum ve çarpıyorum. dört kere dört on altı. on altı çarpı dört altmış dört. seksen bir altmış dörtten büyük olduğu için burada da zarar vardır. Yani alış fiyatı satış fiyatından fazla arkadaşlar. dört üzeri üç, iki üzeri altıya geldiğimde arkadaşlar dört üzeri üçü zaten şurada hesapladım. altmış dört bunun değeri. iki üzeri altıya geldiğimizde iki üzeri altı demek. altı tane ikiyi yan yana yaz ve çarp anlamındadır. iki, dört, altı oldu. Evet. iki kere iki dört. Bak böyle kolay çarpabilirsiniz. dört, iki kere iki dört, iki kere iki dört. E o zaman dört çarpı dört on altı, on altı çarpı dört altmış dörttür. E bu altmış dört, bu da altmış dört. Burada eşit çıktı arkadaşlar. O zaman ne kar var ne zarar var. Yani buna hiçbir şey demeyelim. Böyle bırakalım. Yani burada sonuç olarak kar yok arkadaşlar. Burada e, aldığımız fiyata satmışız. E'ye geldiğimizde on üzeri dört yirmi bin denilmiş arkadaşlar. Bak şimdi yirmi bin üzeri bir de diyebilirdi. yirmi bin de denilebilir. Burada yirmi bin tamam, o belli. on üzeri dörde geldiğimizde arkadaşlar on üzeri dört dediğimizde bakın kuvvet kaç ise birin yanında o kadar sıfır olacak demektir. dört tane sıfır koyduğumda neyi elde ediyorum? on bin elde ediyorum. E, burası on bin. on üzeri dört on bin olduğu için on bin yirmi binden küçük. O zaman alış fiyatı satış fiyatından e, küçük olduğu için satışta daha fazla fiyata sattığımız için burada da kar vardır. O zaman iki üründe kar etmişiz. Doğru cevabımız Bursa B seçeneği olmalıdır diyorum arkadaşlar. İşte bakın bir de ben size şunu söyleyeyim. Bu tarz sorular da böyle uzun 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 anlatılabilir. Siz hemen burada bilgileri biliyorsanız hızlıca geçeceksiniz. Ne yapılıyor? Tabloyu anlamaya çalışacaksınız. Birkaç işlem gerekiyorsa o işlemleri yapmaktan çekinmeyeceksiniz. Bir de birden anlamayabilirsiniz ilk etapta. Bunları böyle anlayana kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ve bundan sonra bu tarz sorular geldiğinde de direnç geliştirmiş olacaksınız diyorum. Yepyeni video derslerimizi ve sürpriz canlı derslerimizi kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olun.
Bildirimleri açın ve Instagram İ M T Hoca'dan da takip edin diyorum. Evet, bir dersimizi de burada noktalıyoruz. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.